Ultra hijyenik yağda burada Peşavar. Selamünaleyküm. Çok büyük bir sıkıntı beni bekliyor. Ya böyle başlamasın ama ya. Hadi bakalım. Aleykümselam. Aleykümselam. Ve işte havalimanından çıkmadan önce elimde kalan manatın hepsini bir exchange ofisinden artık kaç dolar yapıyorsa sabit dolar kuru olayı var burada. Parayı, son kalan parayı da çevirip yolculuk başlasın. Kardeşlerim, abilerim, ablalarım, yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. 40 günlük süren Azerbaycan gezimin ardından bir önceki bölümde belirttiğim gibi Pakistan'a yolculuk artık bugün başlıyor. Şu anda ise Azerbaycan'da Bakü'de havalimanındayım. Biletimizi alıp önce Suudi Arabistan'a, Suudi Arabistan aktarmasıyla Pakistan İslamabad'a yolculuğumuz başlasın. Ama yolculuğa başlamadan önce son olarak tek bir şey anlatmak istiyorum. Hem havalimanları ile ilgili bilgi verip hem de buraya geliş gidişe dair tek bir şey daha. Azerbaycan'a pasaportsuz, vizesiz bir şekilde gelebiliyoruz. Ben Azerbaycan'da olduğum süre boyunca Bolt adındaki bu uygulamayı kullandım. Yani ulaşım için havalimanından nasıl gideriz, ne yaparız ama 7-8 manat, hadi maksimum 10 manata şehir merkezindeki istediğiniz bir yere ulaşabilirsiniz. Bakü'deki bu havalimanını ben birazcık İstanbul Havalimanı'na benzettim. Yay şeklinde geliyor. Azerbaycan'daki gezi sürecim boyunca videoları izleyen, beni davet eden, arabasına alan, yardımcı olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi o zaman gidelim, bileti alalım, çantamızı verelim, devam edelim. Ya elimdeki yani şu biletle bizi böyle aşağı kata vermişler. Birazdan şuradan İslamabad'a doğru uçuş başlayacak. O da bir 6-7 saat falan sürecek. Yani toplamda 12 saatlik bir uçuşla İslamabad'a gitmiş olacağım. Uçağı bekliyoruz.
Assalamu alaikum, and please like this channel for my brother channel.
Kral adamsın adam.
Okay, thank
<laughs> Benim Pakistanlı abilerle hemen kaynaştım, yine ortama ayak uydurdum. Şimdi burada bekliyoruz, hepimiz İslamabad'a gideceğiz.
Your name?
Canını sağ. My name Berkan.
Barkan?
Berkoo.
Barkan.
Berkan.
Mashallah.
Eyvallah.
I'm Akhtar.
<laughs> Aktar. Nice to meet you.
Okay.
Eyvallah.
Thank you.
Dayıya benim Pakistan'ı göstereceğim.
Maşallah, maşallah.
Lahore. <laughs> Benim Pakistanlı dostumla fotoğrafım. Allah, Pakistanlı abilerimize tekrar tanıştım. İslamabad'a doğru gidiş başlayacak. Pakistan'a giriş yapıldı abi. Şu elimde gördüğünüz diğer kağıt benim vizem. Aslında online alınıyor. Bir bagajı alayım önce. Başka bir bölümde vizeyi muhakkak anlatacağım. Şimdi bir şeyi alalım önce. Valizi. Vay vay, buralar ana baba günü. Nerede bizim valiz ya? Hadi benim, nerede benim valiz ya? Benim valiz yok, benim valiz.
Abi masadan dostlar birer birer eksildi. Kimse kalmadı neredeyse. Bir ben bir buradaki abi kaldı. Eğer ki transferde koymadılarsa bagajı. Şurada bir şeyler var ama çok büyük bir sıkıntı beni bekliyor. Bagaj yok çünkü ortalıkta. Uykusuzluktan bayılacağım şimdi zaten buraya.
Your baggage.
Black. Black, black, black. Yeah, this is the number. Adam aldı şeyi, fişi kontrol etmeye gidiyor. Herkes tamamen gitti. Benim çanta ortalıkta yok. Ya böyle başlamasın ama ya. <laughs> Neyse şu şeyleri göreyim de moralim düzelsin. Şu kamyonlara falan yapıştırıyorlardı ya abi. Bak onların olduğu şeyler. Unutmuşum İslamabad'da bunların olduğunu. Demirden yapıyorlar bu arada. Bunları tek tek böyle işliyorlarmış. Abi sistemde son iki tane bagaj görünüyor. İkisi de bunlar, ikisi de benim değil.
Read this report in the system and they will look for your bag.
Aha. Okay.
And I am no, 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 this will not happen.
So if they don't find my bag, okay.
This will not happen. They will find your bag. Actually, sometimes it happens that the tag is removed without any reason, or the bag is not seen for loading. So that's why it happens.
I have to record this, sorry. Abi benim şeyim kaybolduğu için, bagajım kaybolduğu için Flynas'a böyle bir şey dolduruyorlar. 24 saat içerisinde cevap gelecekmiş. 24 saat içerisinde bulunmazsa tamamen sadece bu çantayla kaldım. Kayboldu bagajım.
So you're a blogger?
I'm a YouTuber man.
Okay, you're a YouTuber. That's great. Great.
Yeah, thanks. Abi adam çekiyor, ben de kaydedeyim. Abi sonuç elim sadece böyle bir tane kağıt. Pasaportumla ayrılıyor. Hadi ülkeye girelim.
Daha büyük geçmiş olsun.
Selamünaleyküm. Nasılsın?
Sağ ol.
Selamünaleyküm. Vallahi yapacak bir şey yok. Biraz olaylı başladık. <laughs>
Her şey devam ediyor değil mi?
24 saatte belki bulurlar ya. Bakalım belki bulurlarsa bulurlar. Dostlar girdim ben Pakistan'a artık tamamen. Sırtımdaki bu çantayla tura devam. Yapacak bir şey yok. Umarım çantayı bulurlar. Tek şeyim o, çünkü içerisindeki uyku tulumum, içerisindeki yine çadırım vesaire hepsi çok pahalı şeyler ve yıllardır kullanıyorum. Bayağı da işime yarıyordu. Başka da kıyafetim yok şu an. Üstümdeki her şey bu. Şampuan, havlu, her şey gitti içinde. Ve İslamabad'da gün doğuyor. Sabah oluyor. Abiler beni getirdiler, bıraktılar. İnanılmaz uykusuzum. Biraz kötü bir talihle başladık. Talha abinin bana ayarladığı burayı göstereceğim şimdi. Kalacağım yeri. Neyse ki böyle çok güzel bir yerde kalıyorum.
Artık tüm seyahatimde şu anlık eğer çanta bulunamazsa tüm çantam bu. Neyse ki Allah'tan laptopumu, şarj aletimi vesaire her şeyimi almıştım. Şimdi bu güzel temiz yatakta güzel bir uyku çekeceğim. Uyku vakti artık. Dün gece kaldığım yerde burasıydı. Şimdi İbrahim'i hatırlayan çıkar mı acaba aranızda?
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk, nasılsın kardeşim?
Teşekkür ederim abi. Hoş geldin Pakistan'a.
Hoş bulduk, eyvallah. İbrahim'in daha önceden bu motor muhabbetini yapmıştık. İbo, o zamanlar 10.000 liraydı Türkiye'de. Şimdi
12-13 bin liraydı abi. Şimdi bayağı bir hem rupi düşüyor abi. Yani Türk TL'si eriyor burada. Fiyatlar da yükseliyor.
ikinci sezonun başlangıcı için İbrahim direkt çıktı geldi. İbrahim'in Yamaha 125G'lik bu motoruyla İslamabad'daki günümüz başlasın, hadi gidelim.
Bakalım bir çarşı pazar gezelim biraz.
<laughs> Bir para falan değiştirelim, bir yemek yiyelim, bir görelim ya Pakistan'ı tekrar.
<laughs> Telefon hattı alalım bir.
Aynen, hadi gidelim.
Aynen bakalım. Benden bir o delikten şey.
Önce bir kasktan kurtulalım. Kasktan kurtulalım. Oh, acayip sıcak. Hele Azerbaycan'dan sonra burası inanılmaz sıcak geliyor. Selamünaleyküm.
Şey Afganistan restoranı burası.
Eyvallah. This is Afghan restaurant.
Janana Afghan restaurant.
Aleykümselam.
Bunlar da abi şey işte buradaki çalışanlar da hepsi beyaz şalvar kamis ve takke takıyorlar.
Aleykümselam.
Bütün çalışanlar böyle.
Tüm çalışanlar böyle beyaz şalvar kamis ve takke takıyor.
Evet, bir de takke. Ya İslamabad'da benim en temiz bulduğum restoran burası abi.
Öyle mi?
Ha, 40-50 numara.
I will change money and after we want to eat here something.
Most welcome.
Valla eyvallah. Thank you so much.
Şurada da.
Kankam bir saniye. Kolay gelsin. Dostlar şimdi üstümde hiç para yok. Para değiştireceğim. Azerbaycan'dan kalan son manatları çevirmiştim.
Bunda da abi
Onları falan çevireceğim. Bakalım ne kadar süre gidecek burada bana. Selamünaleyküm. Vay, Türk lirasını koymuşlar oraya.
TL'miz de var.
Eridik bittik ama atam. Değerli olan sensin üstündeki.
Doların yanında, euronun yanında pek bir şey ifade etmiyor ama. <laughs>
Selamünaleyküm. Abi rahat ol. Verdiğim para şimdi bu olacak. Bir sezon olduğu için hızlı hızlı anlatıyorum her şeyi. Hatırlamak için tekrar. Videoları yeni izleyenler varsa Pakistan'ın para birimi rupi, şöyle bir şey. Elimde gördüğünüz şu 100 rupi sanırım şu anda 8 TL falan yapıyor. Diğer bir parayı daha göstereyim. Büyük paralarından biri 1000 rupi. Ne diyorsun?
Eriyoruz abi. Ben ilk buraya geldiğimde 1000 rupi 38 liraydı. Şu an 81 lira.
Vay be.
Yani önceden 1000 lira bozdurduğumda abi, şey pardon. İlk buraya geldiğimde 1000 lira bozdurduğumda abi 28 bin rupi alıyordum. Şu an 11 bin alıyorum.
Hadi gidelim yemek yiyelim şurada.
Hem rupi düşüyor.
Şimdi burada aynısı abi, aynısı.
Can I see? Aa, tamam.
Evet.
Evet.
Burada Afgan yemekleri var abi. Restoran Afganların restoranı. İşte şurada kebap çeşitleri var. Şurada bizim bu şiş kebap var ya abi. Ama Pakilerden farklı olarak baharatlı değil. Pakistan kebaplarında. İşte şurada salata, ondan sonra kebap, bir de şey işte Afganistan ekmeği.
Hı hı.
Şunlar işte şöyle çeşitler. Şurada da benim devamlı yediğim Türkmen pilavı var. Kuru üzüm bir de havuçtan yapılıyor.
Şu ne pilavı?
Bu da Afgan pilavı da bunlar biraz daha içinde baharatlı oluyor. Sarımsak atılıyor, soğan atılıyor.
Tamam, olur. Güzel olur. Etli bir şey mi bu yoksa bu?
Bence bu etli ve en güzeli bu bana göre.
Tamam.
Sen bilirsin.
Bu şey büyük gelen pilav mı? Urduca konuşsana bir. İbrahim aynı zamanda burada İslam Üniversitesi'nde okuyor.
Usulüddin yani ilahiyat 3. sınıf. 3 yılım bitti bu ay. 4. yılıma geçtim.
Urduca ve İngilizce biliyor kendisi.
Ek Türkmeni pilav dedi. Do nan dedi. Afgani nan.
ये बड़े वाले तो नहीं है sir.
Tam çota öyle dedi.
इस Size में वो होता है, वो बड़े
Şey yoğurt mu istiyorsun yok? Ki ye vela dedi. Şey ayran mı istiyorsun, yoğurt mu istiyorsun? Bence yoğurt gider şeyin yanında.
Tamam, yoğurt gitsin.
Ek değil dedi.
दही।
Bunlar bize geliyor işte.
Video
Bu yoğurt. Bu da bir çeşit sos abi. Şeyin içine karıştırıyorlar.
Biliyorum bunu. Yemek geldi dostlar. Böyle bir Türkmen pilavı koyuyorlar. Yanında da bir de barbunya sosu. Ya ben bu sosu yemiştim daha önceden, ben de sevmiyorum abi.
Ben hiç hiç sevmiyorum. Aynen.
Hadi afiyet olsun. Ben inanılmaz aç. Son dün havalimanında ailenin koyduğu bir baklava vardı. Bir baktım çantadaymış. Onu yedim. Suudi Arabistan'da falan da çok pahalıydı havalimanı. Bir şey almak istemedim. Hızlandırılmış 24 saatte Pakistan 2. sezon başlıyor. İki kişi etli bir yemeği yedik. Hesapta bu. 1094 rupi yani 90 TL'ye falan denk geliyor. Hayrını görün. Daha önceden Peşavar'da denediğim bir köfte vardı. Tadı çok güzeldi. Burada aynısından varmış İbrahim dedi, bir görün. Selamünaleyküm. Abi tandır mı yapıyor orada? Kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Şeyi var. Tandır var.
Nan mı yapıyorlar? How are you mister?
Şunlar oluyor. Ekmekler de şurada.
Çıktı ekmek oradan buraya geldi. Abi de buradan demirle ekmeği alıyor gene. Hoppa. How much price one?
50 rupees. 50 rupees.
50 rupees. Okay.
Bir ekmek 4 lira denk geliyor abi.
Şükriye. Eyvallah. Şükriye. Ultra hijyenik yağda burada Peşavar köy. Selamünaleyküm.
Şu kebabı pişiriyor.
How are you? Abi bu Peşavar köftesi oluyor. Çepti kebap adında. Can I come?
Selamünaleyküm.
Selam.
Muhteşem hijyenik. Bak.
अंडा दी अंडा।
O yumurta abi.
Yumurta.
Aha.
Nasıl yumurta ya bu?
Ya yumurtayı pişiriyor ilk önce.
Ha, anladım.
Evet.
Geri içine koyayım mı?
हाँ।
<laughs>
Ultra hijyenik.
Abi bu peşevar köftesi. Bunun tadı güzeldi. Ben bunu daha önceden yemiştim. Böyle şey işte. Şu kızgın yağda pişiriyor abi bunu. Ne kadarmış? Kaç para?
20 para gitme.
240।
Büyüğü de 240 abi.
Ha, anladım.
ये जो है ना, ये 120 का है।
GXO'yuz. Şu işte dayının avucunda olan 120.
Göster bakayım abi.
Şu da 240.
Şu 120 mi?
Yok, şu büyüğü 240 rupi.
Oo, bunlar iki kişi doyar.
Yok, iki kişi doymaz. Şu da daha önce şunun içinde biber kızartmış. Yağ, biber kokusu geliyor. Bu yağın içine bir de kızartınca <laughs> tadı güzel oluyor işte abi.
Tadı güzel oluyor. <laughs> Eyvallah Şükriye.
Aslında yağın
Gerçekten Pakistan ikinci sezon başladığını şu sineklerden hissettik. Sıcakkanlı insanlar, sokaklar kirli olabilir ama insanlar sıcakkanlı. Ben çok eğleniyorum Pakistan'ı gezerken. Bu defa bir hayır için geldim buraya. Önce onu gerçekleştirip sonra Pakistan'da güzel bir gezi yapmak istiyorum. Olur olur. Bir daha bir Pakistan'da hatırlanacağı üzere her yerde benim midemi bozduğum çay var.
sen kötüsünü içmiştin onun içine abi.
Onu da göstereyim. Evet, doğru. O yüzden.
Evet. Burası
Selamünaleyküm. Abi can I...
bu sütlü çay dediğimiz olay. İlk önce şunun içine süt atıyor.
Aha.
Suyla karıştırdıktan sonra deme atıyorlar abi. Şunun altında işte şey var, ateş var. Böyle bir çay yapıyor. Bizim galiba İngiliz çayı oluyordu değil mi abi?
Yani hani dünyada İngiliz çayı diye bildiğimiz şey var ya, işte bu o oluyor.
Evet. Burası oranın sömürgesi olduğu için.
Abi sütü böyle kızdırıyorlar suyla birlikte ve süt burada, süt burada önce kaynıyor.
Süt burada abi. Aha. Sonra içine dem atıyorlar, su karıştırıyorlar. Burası temiz oluyor abi.
Midemi bozuyor kanka. Vallahi midemi bozuyor.
Tek tek bak. Tek tek bak.
Benim midemi bozuyor.
Tamam, yapıyor işte. Ondan sonra
Ve çay servisi hazır. Hadi bakalım.
burası biraz hijyenik abi. Sıkıntı yok.
Dostlar şimdi başka bir mevzuyu anlatacağım. Sim kart. Geçen geldiğimde şu cazdan almıştım.
Ama Jazz bu defa kapalı. Ne buranın adı? Zong. Zong adındaki bir yerden sim kart alacağım bu defa. Abi kesinlikle gittiğim her ülkede ben sim kart alıyorum. Çünkü videoları yükleyebilmek için hızlı bir internete ihtiyacım var. Wi-Fi'ler genellikle her yerde yavaş. Telefon interneti her zaman daha hızlı oluyor. Ve işte Couchsurfing'den o kaldığım evlere gidebilmek için, insanlarla iletişim kurmak için kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle sim kart satın alıyorum. Gördün mü, sim kartı silahlı korumalar koruyorlar.
Aynen abi. Burada da caz var. Cazı kimse korumuyor ama Zong'u koruyorlar işte.
Evet, iki tane birden hem de.
Zong şey ama Çin
Çin mi? Ha, anladım, anladım.
menşeli. China.
Kapışıyor mu? <laughs>
Bunu tokatlarım ben ya.
From Turkey of course. What's your name?
Oh, my name is Muhammad Ali Khan.
Okay, write my YouTube channel.
Yeah.
Come on bro. <laughs> I have a lot of video from Pakistan.
Yeah, I subscribe it.
Thank you so much. Şükriye. Çaça.
You welcome.
<laughs> Çok yorgunum ya hala. Ülkedeki en büyük ulaşım aracı motosiklet abi. Ülkenin her yerinde böyle yüzlerce, milyonlarca motosiklet var. Bir de bir şey daha anlatmak istiyorum. Bir de böyle Karim adında bir uygulama var. Motosiklet çağırdığınız. Bu Karim uygulamasıyla motosiklet ve taksi çağırabiliyorsun. Direkt fiyatı falan her şeyi görüyorsun abi. Önceki seyahatimde ben bunu kullanmıştım hep. Olur da gelen vesaire olursa gelmeden indirin.
Abi sana bir şey daha göstereyim. Bu bizim şeyin Faysal'ın altı eski İslam Üniversitesi.
Öyle mi?
Sonra İslam Üniversitesi büyüyünce şeye taşımışlar. Yeni kampüse taşınmışlar. Şimdi burası kütüphaneye çevrilmiş.
Hadi ya. Şimdi ise Pakistan'ın başkenti İslamabad'da bulunan, yani dünyanın en kalabalık ikinci Müslüman ülkesi, nüfus 250 milyon, Faysal Camii'ye geldik. Buranın mimarı bir Türk. Hadi içeri girelim.
Alt kat da şey buranın. Evet, tamam.
Burası üniversite bölümü hala mı?
Hala değil. Şimdi eski İslam Üniversitesi ilk başta buraya inşa edilmiş.
Hı.
Ondan sonra kampüs büyüyünce başka yerde inşa etmişler. Buradan bir yaklaşık 12 kilometre uzak. Burayı da işte şu anda kütüphaneye çevirmişler. Ama eski işte İslam Üniversitesi'nin alanı şuydu. Abdesthaneye falan çevirmişler.
Hemen üst katta da Faysal'ın kendisi var.
Faysal Camii burası da böyleydi. Hava inanılmaz sıcak. Gözlerimi açamıyorum sıcaklıktan. Rahat 35 derece falan var. Fakat etrafına baksanıza yemyeşil, çok güzel dağlarla çevrili. Demek burası önceden İslam Üniversitesi'ydi.
Aynen, burası önceden aslında abi burayı ilk Türkiye yapacaklarmış Ankara'ya. Planı projeyi hepsini oraya yapmışlar. Suudi Arabistan yapmış bu okulu abi. Ondan sonra tabii Türkiye devleti izin vermeyince İslam Üniversitesi'nin Türkiye'ye inşa edilmesine sonra Pakistan'a yapılmış. İlk başta buraya yapılmış. Nüfusu ilk başta 2000 civarındaymış abi. İşte şu şey Faysal burası, hemen alt kısım üniversite. Şurada da geçen gittik ya benim hostel. Eski yurtta orası maymunlarla çevrili. Sonra işte öğrenciler çoğalınca kampüsü taşımışlar başka bir yere. Alt katı da şey yapmışlar. Kütüphane yapmışlar. Benim bildiğim işte şu anda okulun nüfusu bir 45 bin civarında.
Bu arada ikinci gün hala valizim gelmedi, hala çantam gelmedi. Biraz önce şimdi aradık çantayı. Kadın diyor ki 2 ya da 3 gün sonraki uçuşta gelecek. Ablacım diyorum hangi uçuşta, uçuş numarası hangisi, ona göre bir plan yapayım. Ya tüm eşyalarım, şampuanımdan çorabıma kadar her şeyim ondaydı. Ya onları da geçtim, çadır, uyku tulumu. Şanssızlık be kardeşim. Hadi gidelim.